Günaydın efendim. Günaydın efendim. Takipçilerden bir arkadaşlarıma, dostlarıma günaydınlar. Herkesin bayramı mübarek olsun. İyi bayramlar. Büyüklerimin ellerinden öperim. Küçüklerin gözlerinden öperim. Herkes inşallah bu bayram ve bundan sonraki bayramlar mutlu olurlar. Allah nasip eder, kavuşturur inşallah. Böyle bir yayın açtım. İnsanlar sokaklara döküldü. Şu anda Haliç'teyim. Hafif serin bir hava. Evet. Abisi. Abisi.
Vallahi yok.
<laughs> Evet. Şu anda. İyi bayramlar gençler.
İyi bayramlar. Sağ olasın.
Müsaade ediyor musunuz? Yayın yapıyorum. YouTuber.
Ne işi?
YouTuber. Yayınlayacağım. Kanalda. YouTube kanalı.
Yok, sağ olasın.
İstemiyorsunuz.
Yok, sağ olasın.
İyi eğlenceler. Evet. Şu anda yürümeye devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar. Saat 10.44. Yürümüz devam ediyor. Bu şekilde. Yürümeye devam ediyoruz. Bayram münasebetiyle çoğu yer kapalı. Hatta hemen hemen her yer kapalı. Şu anda burası boş. Kimse yok. Trafik de boş. Yani akıcı. Yine devam ediyoruz. Evet.
Evet değerli arkadaşlar. Mübarek Ramazan ayı sona erdi. Bir ay oruç tuttuk. Allah tuttuğunuz oruçları kabul eylesin. Bütün arkadaşlarımın diledikleri olur inşallah. Herkese güzel bir yaşam, mutlu bir yaşam ihsan etsin Cenab-ı Allah. Herkes mutlu olsun. Herkes mutlu olsun. Birbirimizi sevmeliyiz. Birbirimize saygı duymalıyız. Birbirimizi korumalıyız. Ancak bu şekilde insan olduğumuzun farkında varırız, insan olduğumuzu anlarız. Bu şekilde devam ediyoruz. Efendim iyi bayramlar. İyi bayramlar efendim. Nasılsınız? Röportaj yapıyorum. Röportaj yapıyorum, röportaj. Katılır mısınız?
Ne?
Bayram için YouTube'da yayınlayacağız kanalda.
Bayram iyi işte, bayram bayram.
Mutlu musunuz efendim?
İyi olanlara iyi bayram. <laughs>
Hepimiz iyi olalım efendim. Hepimiz iyi olalım.
Hepimiz iyi olmalıyız.
Bir sorum daha olacak. Şu anda bir gemimiz biliyorsunuz şeyde Haliç'te Topkapı Sarayı'nın hemen altında. Gördünüz mü gemimizi? Türk yapımı gemi. Gördünüz mü? Ziyaret ettiniz mi efendim?
Neyi?
Gemi var gemi. Türk yapımı. Haliç'te.
Ha, Yok.
Haberiniz var mı?
Ha, gazete yazdı. Ne demek?
Ha, orada görüşe açık. Gidip gezebilirsiniz. Gezebilirsiniz efendim.
Yok, ben buralardayım. Ben
Hoşçakalın. İyi günler efendim. Evet. Şu anda devam ediyoruz. Yürümeye devam. Merhaba.
Günaydın.
Günaydın.
Eminönü.
Eminönü.
Yes, evet.
Eminönü. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Nerelisiniz? Şöyle.
Yok,
Hayır, ay yok yok, YouTuber, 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 YouTuber. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
میگه مشکلی نداره.
Heh, Eminönü, Eminönü. İleriden ışıklar sağ. Tamam.
Teşekkürler.
İyi günler. Evet.
Şu anda devam ediyoruz. Yayınımız devam ediyor. Değerli arkadaşlar. İnanın ki çok fazla zaman ayıramıyorum. İleride daha fazla zamanım olabilecek. Daha güzel şeyler yapabileceğim. Şimdilik bu kadar. Şimdilik bu kadar yapabiliyoruz. Umarım beğenirsiniz. Şu anda devam ediyoruz. Ketimiz uyuyor. Evet. Devam ediyoruz. Az sonra Karaköy merkeze varıyorum. Evet değerli arkadaşlar, İstanbul dışında olanlar için şu önümüzde gördüğünüz kavşak tabelalar var ileride. Sağ tarafa dönüş. Sağ tarafa şu otobüsün döndüğü yön Eminönü. Galata Köprüsü'nden Eminönü'ne varıyor. İstanbul'da olanlar zaten biliyorlar. Eminönü o tarafta. Bu şekilde. Bu sol tarafta bu şekilde Beşiktaş'a doğru gidiyor. Yol boyu. Ondan sonra da işte Ortaköy, Bebek devam ediyor. Sarıyer devam ediyor. Alt geçide giriyoruz. Alt geçide giriyoruz. Burada can yerler var. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi dükkanlar burada kapalı. Bir kedimiz var. Bu şekilde.
Buradan da gidelim ya. Kedicik. Kedicik. Evet. Kedimizi de gördük. Devam. Alt geçitten çıkıyoruz, alt geçitten. İşte devam ediyoruz. Devam. Devam ediyoruz. Şu anda saat 10.53. Şu an ortalık sakin gibi görünüyor. Güzel bir gün. Sıcak. Parçalı bulutlu. Güneş arada bir yüzünü gösteriyor. Gezmek için çok güzel bir gün. Harika bir gün. Tavsiye ederim efendim. Bütün arkadaşlarıma dışarıya çıkmalarını, gezmelerini. İstanbul'da otobüs zaten ücretsiz. Bu şekilde gezebilirsiniz. Hatta Galata Port'a gelebilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet. Bunun şarjı bitmiş. Evet arkadaşlar, Galata Port'ta gezebilirsiniz. Güzel bir ortam var orada. Sakin, sahil, deniz manzaralı. Aradığınız her şey var. Çok güzel bir yer. Tavsiye ederim efendim. Şimdi yayınımı kapatıyorum değerli arkadaşlarım.
Herkese mutlu bir gün, mutlu bir bayram geçirmesini dilerim. Herkesin mutlu olmasını dilerim. Kazasız belasız, mutlu bir şekilde evden çıkıp evinize dönersiniz inşallah. Hepinize çok çok selamlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.